Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok eski sürümde oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Part iki arkadaşlar. Şimdi şöyle abim dünya turu. Ha, burada kalmıştık arkadaşlar. Burada köylü vardı. Ne yapıyorsun? İyisin. Ben de iyiyim. İyi. Ha, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Sen benim çaremi mi kırıyorsun? You. Bunlar da, bunlar da garip arkadaşlar ya. Ne bakıyorsun ya? Allah Allah. Neyse. Bugün evimizi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için bayağı tahta gerekli biliyoruz. Ama biz de tam çölün ortasındayız. Ama şanslıyken arkadaşlar kırık taş hem de odundan yapacağım arkadaşlar. Hiç demir golem yok ya arkadaşlar. Şu an bunların malzeme çalışıyorum. Hiç sen benim memleketim. Yo. Yanlış olma. Lan sen de bir küs ya. Sen onu mu dedin? Yo. Evet tamam. Vallahi değişikler. Şimdi şöyle arkadaşlar kazalım. Arkadaşlar şöyle kazalım. Şöyle arkadaşlar. Odunlarımızı alalım. Arkadaşlar. Neyse bu keriz köyde odun var. Arkadaşlar. Şöyle. O gece oluyor. Hemen yatak bulmalıyım. Oğlum yatak nerede? Hadi yatak bir yerde çıksın. Yatak bir yerde çıksın. Gece oluyor. İlk günümüzü atlatıyoruz. Hadi ya hadi. Bak zombilerle boğuşmak istemiyorum, iskeletlerle. Lan ne yapıyorsunuz? Eee bastı. Tamam ya. Oğlum hiçbir köyde yatak olmaz mı? Abi çok kötü ya. Bekleyecek miyiz gerçekten? Of. Kötü oldu. Ama şu şuradaki meşaleleri çalayım arkadaşlar. Evimize aydınlatmak için kullanırız. Tamam. Biz abi bunlar pek de olmuyor gibi. Biz gecede de ev yaparız ya, ne olacak? Hey, köyümüzdeki meşaleleri çalıyorsun. Yo. Gördüm. Şöyle gidelim. Tamam. Nereye yapsam diye düşünüyorum şu anlık arkadaşlar. Nereye yapsam? Şuraya yapabilirim. Bak şimdi. Şuradaki odunları kıracağız. Aa, çok kötü oldu. O iskelet var.
Kapat kapat. O vuruyordu. Vallahi vuruyordu. Neyse tamam. Güzel ya şu anlık. Neyse. Neyse arkadaşlar. Gece şu anlık zaten. Ben de bu kerizin zaten bu e, madenciye sinirliyim ben arkadaşlar. Neden diyorsunuz? Çünkü arkadaşlar tamam. Sandık koymamış arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz ya? Sandık koymamış. Hadi demircilerde şey çıkar ya. Şöyle yerleşelim bu köye ya, ne olacak? Arkadaşlar şöyle oturacak yerlerimizi yapalım. Arkadaşlar şöyle bugün ev yapacağız. Tamam. Şöyle şu üstüne blok ay koyamadım. Şöyle arkadaşlar. Bunun üstüne blok koyacağız. Böyle bir saniye yanlış yaptım. Şu an tasarımda uğraşıyorum. Uğraşıyorum kesinlikle. Tamam. Şimdi ee, yok çok çok ağır oldu. Şöyle şöyle oturma yeri, bir çubuk, bir de tahta. Tamam. İşte bu arkadaşlar. O bu evin yukarısına tırmanıyor örümcek. İşte arkadaşlar mükemmel evimiz. Sandık craftlamayı unuttuk. Hemen sandık craftlayalım arkadaşlar. Bu video birazcık kısa oldu ama neyse. İlk evimizi yaptık yani. Sonuçta. Bir tane daha yapmak istiyorum. Ay yetmeyecek ya. Neyse. Şu anlık eşyalarımızı koyabiliriz. Güzel bir evimiz oldu. Şuraya da kapı koymam lazım. Kapı için materyal kalmadı ya. Sak ya, ne yapacağız ya? Oğlum tırmanmasana. Bu da ikide bir. Ha bir de meşalelerimizi koyalım. Ha. Arkadaşım attım. Vallahi bak arkadaşlar mis gibi evimiz oluyor. Evet. Güzel bence evimiz. otuz altı buğday tohumu varmış. E biz arkadaşlar bahçe yaparız bunu. Şunun bir kerizin bahçesini çalarız arkadaşlar. Böyle yaparız. Burada otururuz. Şöyle otururuz böyle. Dertlerimizi anlatırız arkadaşlar. O benim merak ettiğim şey var. Benim tipim niye? Niye kafa yamuk benim? Şöyle ekmek yapalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şöyle ekmeklerimizi de yapalım. Tamam. Dört tane ekmeğimiz oldu. Güzel. Şöyle yapım malzemelerimizi de buraya koyalım arkadaşlar. Tamam. İnşallah oyunu bitirebiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu video çok kısa oldu. Özür dilerim. Ama diğer video uzun olsun inşallah arkadaşlar. O zaman görüşürüz.